Çalışkan Karınca ve Doğa Dostları. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde doğaya ve birbirlerine çok bağlı bir karınca ailesi yaşardı. Bu ailenin en çalışkan ve sevilen üyesi minik karıncaydı. Minik karınca her sabah erkenden uyanır, ormanı temizlemek ve doğayı korumak için görevine koyulurdu. Ama onun en önemli özelliği sadece çalışkanlığı değil, aynı zamanda yardımseverliği ve arkadaşlarına olan sevgisiydi. Bir sabah güneşin ilk ışıklarıyla beraber minik karınca yuvasından çıktı. O gün ormanda büyük bir temizlik yapmayı planlıyordu. Tam dışarı çıktığında en yakın arkadaşı uçan böcek Lili neşeyle kanat çırparak ona doğru geldi. "Minik karınca, senin doğayı ne kadar sevdiğini biliyorum," dedi Lili. "Bugün sana yardım etmek istiyorum. Ne yapabilirim?" Minik karınca gülümseyerek, "Senin yardımını almak harika olur Lili. Bugün sadece çöpleri toplamayı değil, ormana yeni bitkiler ekmeyi, hayvanlara su vermeyi ve arkadaşlarımızla paylaşmayı teşvik eden bir etkinlik düzenlemeyi planlıyorum," dedi. Lili bu fikre bayıldı ve hemen diğer arkadaşlarına haber verdi. Zıp zıp çekirge, şen arı ve meraklı tırtıl. Hep birlikte ormanın ortasında buluşarak işe koyuldular. Ormanın temizliği, yardımseverlik ve dayanışma. İlk olarak minik karınca ve arkadaşları ormanın içinde biriken çöpleri toplamak için kolları sıvadılar. Zıp zıp çekirge en yüksek dallara zıplayarak arada kalan çöpleri topladı. Şen arı hızlı kanatlarıyla uçarken her köşeyi kontrol ediyordu. Meraklı tırtıl yerdeki en küçük çöpleri bile dikkatle toplayarak minik karıncaya yardım ediyordu. Herkes el birliğiyle çalışırken minik karıncanın yardımlaşma ruhu tüm arkadaşlarına ilham vermişti. Minik karınca bir yandan çöpleri toplarken bir yandan da arkadaşlarına seslendi. "Unutmayın arkadaşlar, doğa sadece bizim değil, hepimizin evi. Eğer biz doğayı temiz tutarsak tüm canlılar daha mutlu yaşar." Şen arı vızıldayarak, "Haklısın minik karınca ama bu iş sadece bizim görevimiz değil. Herkes doğayı korumalı," dedi. Ve tam o sırada yanlarına su bulmakta zorlanan küçük bir kaplumbağa geldi. Kaplumbağa yorgundu ve susamıştı. Arkadaşlarıyla birlikte ona hemen yardım ettiler. Lili yakınlardaki dereden biraz su getirdi ve minik karınca kabını kaplumbağaya uzattı. Kaplumbağa minnettar bir şekilde suyu içti ve "Bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler gerçekten çok iyi dostlarsınız," dedi.
Paylaşmanın gücü, yeni çiçekler ve birlikte emeğin tadını çıkarmak. Temizlik işi bittiğinde minik karınca yeni bir görev açıkladı. "Şimdi ormana yeni hayat ekme zamanı," dedi ve küçük bir torba dolusu çiçek tohumu çıkardı. "Bu tohumları paylaşarak ormana serpelim. Her birimiz bir parça doğayı güzelleştireceğiz." Arkadaşları hemen işe koyuldular. Zıp zıp çekirge tohumları en uzak yerlere zıpladı ve ekti. Şen arı küçük çiçek tohumlarını hafifçe toprağa bırakırken meraklı tırtıl ise sulama işine koyuldu. Minik karınca her bir arkadaşının ne kadar özverili ve yardımsever olduğuna şahit oluyordu. Bu sadece bir çiçek ekme işi değildi. Birlikte yapılan bir işin ve paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu gösteren bir anıydı. Minik karınca, "Birlikte çalışmak ne kadar güzel, değil mi? Her birimizin katkısıyla orman çok daha güzel olacak," dedi. Herkes ona katıldı ve ellerindekileri paylaşarak ormana yepyeni bir canlılık kattılar. Doğa yürüyüşü ve yardımlaşmanın mutluluğu. Gün ilerledikçe ormanın dört bir yanına ekilen çiçekler yavaşça filizlenmeye başladı. Minik karınca ve arkadaşları yaptıkları işin mutluluğuyla dolup taşarken hep birlikte bir doğa yürüyüşüne çıkmaya karar verdiler. Ormanda yürürken yeni çiçeklerin filizlendiğini ve hayvanların ne kadar huzurlu olduğunu görmek onları mutlu etti. Yürüyüş sırasında şen arı bir kovan dolusu bal buldu ve hemen arkadaşlarıyla paylaştı. "Balın tadı arkadaşlarla paylaştığında daha tatlıdır," dedi. Herkes bu söze gülümsedi ve paylaştıkları balın tadını çıkardılar. Ormanın derinliklerinde yürüyüşlerine devam ederken minik karıncanın gönlünde tek bir düşünce vardı. Yardımlaşarak, paylaşarak ve doğayı koruyarak dünya çok daha güzel bir yer olabilirdi. Arkadaşlarına dönüp, "Biz bir araya gelince her şeyi başarabiliriz. Doğayı koruduk, birbirimize yardım ettik ve paylaşmanın güzelliğini yaşadık. Bu orman sadece bizim değil, herkesin evi ve onu korumak bizim görevimiz," dedi. Tüm arkadaşları bu düşünceye katıldı. O gün sadece doğayı korumanın önemini değil, aynı zamanda birlikte çalışmanın, yardımlaşmanın ve paylaşmanın değerini öğrendiler. O akşam minik karınca ve arkadaşları yuvalarına dönerken ormanda bıraktıkları izlerle gurur duyuyorlardı. Her biri hem doğayı hem de dostlarını korumanın verdiği mutlulukla yatağına uzandı. Ve böylece minik karınca ve arkadaşları her yeni güne doğayı ve birbirlerini koruma sözüyle uyanmaya devam ettiler.